TUSAŞ Hürkuş, T A İ Hürkuş, TUSAŞ tarafından tasarlanan ve geliştirilen temel eğitim ve hafif kara saldırı uçağı olandır. İki kişilik alçak kanatlı tek motorlu bir uçaktır. Adı Birinci Dünya Savaşı ve Türk Kurtuluş Savaşı gazisi ilk Türk uçak üreticisi Vecihi Hürkuş'tan esinlenerek verilmiştir. iki bin altı yılının Mart ayında Savunma Sanayi Bakanlığı ile TUSAŞ arasında imzalanan anlaşma ile Türk Başlangıç ve Temel Eğitim Projesi yürürlüğe girmiştir. Hürkuş Eğitim Uçağı projesinde özgün bir eğitim uçağı prototipinin tasarlanması, geliştirilmesi ve test ve yapılarının yapılması, üretiminin gerçekleştirilmesi hedeflenmiştir. Hürkuş E A S C S yirmi üç kurallarına göre tasarlanmıştır. Gece ve gündüz görev yapabilme kabiliyetiyle öğretmen ve öğrenci, pilotun arka arkaya oturduğu tek turboprop motorlu bir tasarıma sahiptir. Ayrıca genel kullanım, aletli uçuş, seyrüsefer ve formasyon eğitim aşamalarını gerçekleştirebilme özelliklerini de taşımaktadır. Standart uçak sistemlerinin yanı sıra kabin basınçlandırma, koltuk fırlatma sistemi ve uçak üzeri oksijen üretim sistemine sahiptir. iki bin on dört yılının Aralık ayı içerisinde Milli Savunma Bakanlığı yapın, tarafından yapılan açıklamada ilk Hürkuş'un iki bin on sekiz yılında Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterine alınması öngörülmüştür. Hürkuş uçağı aynı zamanda cam kokpit olarak bilinen tamamen dijital elektronik gösterge sistemlerine sahiptir. Bu dijital elektronik göstergelerinin temel amacı kokpitteki aşırı miktarda gösterge saati kalabalığını azaltarak pilotların kontrol yeteneklerini arttırmaktır. Elektronik dijital göstergelerinin kullanımı verilerin pilota muharip uçaklardaki bütünlük içerisinde ulaştırılmasını sağlayacaktır. Hürkuş oldukça çağdaş ve yüksek teknoloji kullanan bir eğitim uçağı olacak ve pilotları muharip uçaklara hazırlayacaktır. Tüm uçuş, yarı dönüş, suni ufuk ve durum göstergeleri, motor göstergeleri, uçak sistemlerine ait göstergeler iki ana ekranda pilota iletilecektir.